Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün evet başlıyoruz seriye. Bugün karşımızda Pro Türk var. Bugün onunla Piper vs atacağız. Kendine güvenen varsa gelsin. Bu benim gerçek hesabım. Yedek hesaplarım daha az, beni kötü oynuyor sandınız. Gerçek hesabım budur arkadaşlar. Herkesi bekliyorum VS'ye. ID'm açıklamada. İstek atmak isteyen atsın. Arkadaş dedi ki yenersen hesabımı sileceğim. Şimdi arkadaş hesabımı silecek bugün. Abone olup bu videoya eğer 30 like gelirse devamı gelecek. Şimdi videoya geçelim. Hadi bakalım. Ya arkadaşa üzüldüm biraz ya. Çünkü hesabını silecek. Çok da hava yapmayalım da yeneriz falan. Şimdi artistlik yapıp da kötü olmasın. Yeniliriz falan. Vallahi rezil oluruz tüm Türkiye'ye.
Kiss my grits.
Neredesin? Saklan saklan. Ben saklanan kişileri sevmem birader. Gel gel. Sen yeter ki zıpla. <laughs> Bu arada bile bile bir gülüş attım beyler. Gerçek değildi. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Zıpla lan zıpla. Hadi bakalım. Tamam. Görüşmek üzere.
Oh, too bad.
Aa, to win. <laughs> 3, 6, 7 oluyor kazansa bile. Ya sıkıntı mı sıkıntı çünkü. Ama bir kere ölsek bile alamıyor hala. O yüzden sıkıntı yok. Sıkıntı yok. <laughs> Artık Brawl Stars'a başlıyoruz. Değişik değişik videolar gelecek. Discord sunucumuza katılın. Deney diye bir yer açtım. Oradaki deney yerinde her şeyi sizle paylaşacağım. Bay bay. Ne oldu lane? Şuraya efektle ne oldu lane eklesenize. Tamam birader, yenildi. İyi bir oyundu kardeşim. Ya sen de iyi oyuncusun ya. Kendini üzme. Başarılar. Daha devam ediyoruz. Hemen bitmek yok öyle. Yenersen bile alamıyorsun zaten artık. O geçti. Geçti o işin çırası geçti birader. Oh my god. Mama. Evet bakalım ne yazacak. Hiç kesmek yok. Oturun, alın elinize bardı. Yani alın elinize. İstersen başkası, istersen başka yerde oynayalım. Yazalım.
Ya isterse başka yerde oynayalım yani. Çocuk hesabımı sileceğim dedi yani. Sonra zırlamasın yani ağlayıp. Yani arkadaşlar sonuçta ben abonelerimi sağ ol kardeşim yazalım. Kardeşim. Biz de böyle. Öyle. Öyle kardeşim biz teşekkürler. Biz de proyuz. Karakter Bibi. Karakter Bibi olsun. Hangi harita? Tek. Yön değiştiremiyoruz. Neyse devam ediyoruz. Şimdi alalım. Şimdi hemen alayım. Karakterimiz Bibi. Hızlı tabii ki de. Hemen hazır ver birader. Seni bekliyorum lütfen. Al Bibi. Hadi bakalım. Tamamdır. Evet arkadaşlar 5'te bitiyor. 1-0. Şu an öndeyiz. Önce dedi yenerim. Şimdi diyor ki sen neymişsin? Bereis. Bereis. Evet ezeceğim. <laughs> Ya bile bu arada bu şey gülüş. Sırada ne var yazın? Sırada ne var? Ya ben seni bu kadar ya noob demez bilmezdim ya. Savaş topu Mortis. Savaş topu. Savaş topu Mortis dedim. Savaş topu Mortis. Top sürme alanında oynanır Mortis birader. Hadi bak. Evet seni bekliyorum hadi. Kardeşim hemen. Ya Mortis'im var yok deme yani. 13 rütbe. Hadi bakalım ne olacak. Sırada Mortis var arkadaşlar. Deneyeceğiz bakalım ne olacak. Hemen alalım sarmal yılanı. Ezeceğiz zaten arkadaşı yine. 2-0. Combo çark işe yarıyor. Devam ke. Dedik. Hadi hadi hadi. Lan dışarıya bakıyordum beyler. Balkon kapalı da bizim. Ben de balkondaydım. Lan girmedi. Korktum he. Girmedi arkadaşlar. Bir an korktum. Korktum he. Ya hayır ya. 5, 4, 3, 2, 1, 0 doğdum. Aga be taktik yapacaktım. Uymadı ya. Taktik yapacaktım.
Tamam, 5 4 3 2 1 0, tamam, kazandım. Ezildi Meksiko. 3-0 ko. 3-0 3-0 0. Sırada soygun var. Tamam. Tamam diyelim. Sırada Brock varmış arkadaşlar. Öyle dedi. Bakalım. Tabii ki de burada alevli atış arkadaşlar. O sonuçta biz vurarken o da vuruyor. Ya bilmiyorum ki ne alayım. Alevli atış en azından işe yarar yani, öyle değil mi? Herhalde işe yarar yani beyler o yani. Ben vurarken hem de kendi can azaltır yani. Dörtlü vuruşu ben ne yapayım? Evet, devam ki hadi bakalım. Kardeşim şurada iki maç kaldı. Aa, soygun almayı unutmuşum, kusura bakma birader. GG mezarlıkta oynayalım mı lan? Hadi GG mezarlık olsun. Ezilmeye. O ezilmek isteyen varsa beklerim. Bir Maper kardeşimiz de demiş yenerim diye. Abi bak bana kötü yer geldi ya. Oradan vurar. Birader gel işte gel. Ana gitmedi ya. Biraz vurdum, biraz biraz bak biraz. Bu aksesuar işe yarıyormuş.
Let's do this.
Önüne geçeceğim. Tamam. GG'sin birader.
Brock is OP. Oh yeah, turning up the
Oh yeah, turn the book bars. Bizim töremiz var. İsmi de Book Bars.
Whoa, whoa, whoa.
Book Bars. Book. Vur vur. Belki işe yarar. Ya kusura bakma kardeşim ya. Ya proyuz. Tamam. Öyleyiz. Ne yapalım?
You gotta be kidding.
Ölmeyelim. Zıplarsa eğer buraya alabilir. Tamam, devam ki.
Oh no, you didn't.
Kardeş birazcık daha öğren de gel. Ya baş ne diyeyim? Öğren de gel. Diyorum ya, alamaz herhalde ya. Buradan geri dönüş yaparsa zaten ben adımı değiştiriyorum arkadaşlar. Öncelikle 1.
Tamam, kazandık hadi. İyiydi, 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 iyiydi. Çok iyiydi. Videoyu durdurmak istiyorum. Çok uzun olmasın. Maçta devam edeceğim. Arkadaşlar konuştuk, hesabı sileceğim ama ben silmesini istemiyorum. Silmeni istemiyorum diyeyim. Silme. Silme. Emek vermişsin. Silme. Dedim. Silme. Benim abonelerim öyle yapmaz. Silme. Tamam. Video bitti. Görüşürüz. Tamam. Evet arkadaşlar, VS varım diyen varsa, yiyen varsa gelsin aşağıya yorumlara. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın ve bay bay.